Oğlum ya oyun dönmüyor ya. Of, dönmüyor. Ya oğlum dönsene. Bak kahretsin bu oyunu. Allah Allah. Ya neden dönmüyor? Dön. Dönmüyor ki. Dönmüyor ki. Mecbur şöyle oynayacağım. Oğlum bak elim böyle. Ben buradan böyle oynuyorum. Elim burada gözüküyor. Ondan sonra siz nasıl oynuyorum falan diyorsunuz. Aman alışın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey neydi bu savaş oyununu oynayacağız. Bazılarımız bu oyunu oynuyor. Telefon yepyeni tertemiz. Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Play Store'da falan gördüm. Evet ben burada bayağı bir bölüm bitirdim. Biz 6. bölümden devam edelim. Silah falan bir şey var. Bıçak alalım. Oğlum ses çok şey ya. Arkadaşlar ses bu arada çok şey. Yüksek, o yüzden ani <laughs> korkabilirim ya. Evet başlayalım. Ya oğlum ya, Google Play ismim gözüktü. Şimdi. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar var mı bilmiyorum ama İnşallah Emirhan Kuri gibi telefonu kırmam. Oğlum ses çok. Lan kız kız. Arkadaşlar oyunda ses çok var. Pardon. Bunlar lan otur. İkisi de öldü mü lan? İkisi de geberdi. Ay sopalı var. Abi ne dedim ben sana? Kırarlar lan. Ay oğlum. Ya sen hayırdır oğlum? Ay oğlum. Arkadaşlar kamera için özür dilerim. Oğlum benim şeyim nerede? Seni keserim oğlum. Seni keserim oğlum. Seni 1500 ayırırım oğlum. Sen hayırdır lan. Hayırdır lan. El kol hareketleri yapalım. Terbiyesiz. Allah'ım terbiyesiz ya. Pardon arkadaşlar. Vatan haini bana saldırdı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Emirhan Kuri'nin videolarını izlerseniz adam 3000 kere kırdı. Bu benim 2 kere kırmıştım ben telefonu. Kırmıştım. Evet. 2 kere kırmıştım arkadaşlar oyunu. Telefonu 2 kere kırmıştım. Oğlum, oğlum yuh yuh. Oğlum. Kalkma lan. Otur lan, kalkma. Kalkma lan. Yat aşağı. Ay eşek böyle. Heh, heh şükür ya. Arkadaşlar ses kötü geliyorsa bir şey söyleyeyim.
İnşallah Emirhan Kuri bu videoyu görer de izler. Ya kırılsana. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu Allah'ın belası oyunu bir türlü çıkamama izin vermedi. 3 dakikamı aldı. 3 dakika değil lan, 5 dakikamı aldı. 5 dakikamı aldı. Allah belasını versin böyle yapımcının da. Oğlum gitsene lan oraya. Dur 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 dur. Düşüneceğim şey mi olacak? Oğlum neden gelmiyor bu? What the hell? Glitchlenmiş bu. Ay benim de başıma bir şey geldi. Neden helikopter? Ha şey tamam. Bu arada arkadaşlar bölüm 1 bu. Daha var bölümleri bunun. Geber. Eve gidiyoruz. Gidiyoruz eve. Aha ne geldi ya siz haydi lan. Ay ben buradan katanamı çıkartacağım artık burada. Gel kır kır. Kır kır. Kır lan. Kır hadi kır. Kır. Kıramıyorsun he. Kıramazsın çünkü. Ben kırarım. Pardon pardon pardon. Valla küçücük bir şey. Ay. Hadi lan sen, ben seni 200'e bölmezsem. Hadi lan ben seni 200'e bölüyorum. Oy ne oldu lan öyle? Hakikaten 200'e böldüm. Arkadaşlar bu arada parmağımın yüzünden şey oluyor. Göremiyorsunuz ekranı değil mi? Keşke Emran Kuri gibi olsaydım oğlum ya. Bu videoyu Emran Kuri görecek, yorum atacak, sonra ben what the hell olacak. Ay! Allah kahretsin. Ödüm patladı. Yemin ederim ödüm patladı. Ödüm patladı yemin ederim. Lan. Oldu. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu katana bayağı bir iyi. Katana nerede? Katana burada. Bence canı, evet canı bayağı bir azaldı adam şeyin. Ha beni bu mu geçecek ya? Ben ay sanki hiç körüm. Abi vallahi yanlışlıkla. Abi ben yardım etmeye geldim. Bu ne oğlum, robota bak. Ha biliyorum bunu. Oğlum dur dur. Bu niye ölmüyor? Ha sen hayırdır lan. Ya cak cak yap ya. Gel gel. Oğlum bak. Siz bir çete mi geldiniz oğlum? Öl artık. Oğlum öl. Sen de öl lan. Ay. Oğlum ya. Vur şunu. Ha şöyle yap, adam görmedi. Ha ne oldu lan? Adam canımı ne yapmış yuh. Oğlum anamın. Tövbe tövbe.
Bura şimdi biraz sıkıntılı olacak da. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlarınız vardır. Var ya %100 eminim bu oyunu oynayanlarınız vardır. Köyde falan oynarsınız, ben de köydeyim zaten. Ya ne oluyor ne oluyor? Tövbe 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 tövbe. Adam nereye gitti? Az önce iki adam vardı. Yemin ederim yeminim üstüne edebilirim. Yeminim üstüne ederim. Bakın klip alın. Klibe bakın. Klibe bakın. Vallahi billahi klibe bakın. İki tane adam vardı. Adam glitchlendi. Adam backrooms'a gitti. Adam backrooms'a gitti. Yalan yok, ben de gidebilirim. Hayır lan, el kol hareket. Oğlum ben görmedim mi? Adam kayboldu. Ben de 2-3 hareket yaparken kapıdan çıkarken. Ay ay. Oğlum bak. Sen de kaşınıyorsun ama. Sen de. Uy Sergio Ramos'un mu? Gel gel gel. Gelsene. Ha, öyle hata karırsın. Ben şöyle mi gelsem? Güzel lan. Ay. Oğlum yetti ya. Yetti oğlum yetti. Oy adamı da. Döv döv. Döv adamsın döv. Adamsın döv. Of baya bir şey ya. Baya bir şeyim ya. Güçlüyüm. Oğlum lan öyle. Bir şey söyleyeyim mi? Adam glitchlenmiş. Gel gel help me deme lan. Oğlum adamı 2-3 dayak atıyorsun, bir de bana gidiyorsun help me diyorsun. Ulan sen adamı tek elle öldürdün lan. Gel gel gel. Gel ağlama gel. Ay tamam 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 tamam. Bak, bak nasıl dövüyor bizi izle. İzle. Adamı kurban yaptım ya. Kıyamam oğlum ya. Öldürdüm adamın. Eli kaybolacak mı? Eli kaybolmadı. Eli kaldı lan burada. Dur bakayım bir vurayım. What the hell, bu oyun bug'a girmiş. Sen git bakayım şuraya. Ben şunları bir alayım. Hadi Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar oyun bu kadar değildi. Abi. Abi dur. Telefon zaten tuzla buz olacak. Telefon zaten tuzla buz kırdım falan. Ay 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 ay, bir şey mi var? Yok. Oğlum dur yavaş yavaş yavaş. Ya sende ne hareket? Öldü. Ya yuh canıma ya.
Neymiş? İşte tesbih istiyoruz. Firuze tesbih istiyoruz.
Dur bakayım. Yani bölümü olacak. Şu an 8 dakika geçti. Çünkü. Ay 9 dakika ne ay? Oğlum dur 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 dur. Ay bunlar grupça. Ben öldüremem bunları. Kafana indim.
Tamam, böyle daha iyi. Katana her şeyin içinden geçiyor ki yani. Böyle bir çaktım mı adam zaten ikiye bölünüyor. Organları çıkıyor her yerden. Neyse. Ay ben buna karışamam. Yemin ederim ben ciyak ciyak yaparım, gebersin gitsin. Sen gel gel. Aptu. Acımam böyle robotları da sen var ya. Baba yaptı hareketi görüyor musun? Ne oluyor lan? Ben ellemiyorum. Ben ellemiyorum. Yemin ederim ben ellemiyorum. Yemin ederim ben ellemiyorum. Allah kahretsin. Arkadaşlar telefon şuradan böyle dümdüz bir çizgiden böyle dümdüz bak pürüzsüz bir çizgi yaptı. Şöyle bir pürüzsüz çizgi var. Koruma camı kırıldı sandım, bakayım. Yok. Yokça koruma camı kırılmamış. Neyse arkadaşlar o kadar da görünmüyor zaten. Yani dümdüz şöyle dümdüz bir çizgi oluştu. Neyse arkadaşlar zaten 10 dakika geçmiş. Bakayım saatte kaç. Arkadaşlar bunun devamı gelecek. Eğer bak şu videoya bir like gelsin bak. Bir ya da iki. İki like gelsin zaten çok az abonemiz var oğlum. Ne yapıyoruz ki biz? Dur şu oyunu. Arkadaşlar mayın beni. Arkadaşlar ben şimdi bir dahaki seferde devam edeceğim. Farklı farklı oyunlar oynayacağız. Şu an bu benim ikinci video çekimim. Bir sürü short çekiyorum.
Remember before Discover Cars?
Allah kahretsin ya. Neyse reklam geçti. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay. <laughs> Bu ne oğlum ya? Emirhan Kuri'nin gibi. Ya Emirhan Kuri zaten hiç düzgün kapatamıyor. Öyle pat vurup kapatıyor zaten. Her şeyi kırıp döküyor. Allah'ım inşallah Emirhan Kuri bu videoya yorum atsın. Ya Rabbim atarsa da yemin ederim ben şaşırırım. Başka bir şey de demem arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Şöyle bir lan. Ya.